Herkese merhabalar sevgili, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şöyle bir videomuzda sizinle coin inceleme videosu yapacağız. Chainlink Link Coin bugün konumuz Chainlink Link Coin arkadaşlar. Videomuzda Chainlink Link Coin yorumlayacağız, son durumuna bakacağız. Bugün içerisinde Chainlink Link Coin'i inceleyeceğiz, yorumlayacağız, son durumuna bakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bir önceki videolardaki gibi arkadaşlar biliyorsunuz ama bu videoda anlatanlar diğer videolardaki gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu hafta anlatılan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar.
Bakın şu an Chainlink Link Coin on dört dolar seviyesinde. Eğer şu on altı dolar neredeyse yukarı kalırsa tekrardan saat yükseliş başlayabilir. Link Coin tekrardan yirmi otuz dolarlara doğru yükseliş yaşayabilir. Ama kritik destek seviyesi on beş dolar seviyesinde. Yani üzerinde kalması olumlu. Bakın e, Chainlink Link Coin otuz dolar yol sayısı eğer şu on dört dolar neredeyse yukarı kadar saat yükselişine e, devam edebilir gibi duruyor. Chainlink Link Coin otuz dolar yol sayısı. Chainlink Link Coin'in uzun vade haftalık grafiğinde de e, bu arada on dört nokta yirmi yedi dolar seviyelerindeyiz. Bakın Chainlink Link Coin'de kritik destek seviyesi on dolar seviyesinde, yani üzerinde kalabilirse çok olumlu sayılar. Chainlink Link Coin şurada şey yaptı, fake out ya akümülasyon ya da fake out diyelim. Sonra sert yükselişinde de başla sayılar şöyle bir Chainlink Link Coin. Her şimdi sırada şöyle bir Chainlink Link Coin haberlerine bakalım sayılar. Chainlink Link Coin haberleri. Her şöyle bakalım arkadaşlar. Chainlink Link Coin haberleri. Şöyle bakalım arkadaşlar. Coin Coin'den şöyle bir bakalım arkadaşlar. Coin diye bakıyoruz yani. Çok çok güzel oluyor coin diye bak bak arkadaşlar şöyle. Coin bakın arkadaşlar. Chainlink Link. Kripto analisti Chainlink Link ve A P üç için iddialı, iddialı konuştu. Kripto para analisti Michael Van de Poppe, Chainlink Link Coin'in e, ön plana çıkmasıyla bir başka Oracle projesi A P üçün de. Evet, geri geldik seyirciler şöyle. Tekrardan Chainlink Link Coin. <laughs> Öyle haberler böyle. Ee, A P üçün de e, yükselişi geçebileceğini belirtti. Bitcoin elli yedi bin dolara ulaşmasıyla altcoin'lerde saat yükselişte yaşandı seyirciler şöyle. Analist Chainlink Link için üzerinde yüzde yüzün üzerinde yükseliş. Kripto para analisti Michael Van de Poppe Bitcoin düşüş yaşarken Chainlink Link Coin'i öne çıkardı. X üzerinden yaptığı açıklamada Poppe, Link'in önümüzdeki birkaç ay içinde yüzde yüz yirmi üçlük bir artışla kırk dolara ulaşabileceğini söyledi.
Chainlink Link Coin son on dört ayın zirvesine ulaştı. Yükseliş sürecek mi? Chainlink ekosisteminin yerel token'i Link dokuz Şubat ve on iki Şubat tarihleri arasında yüzde yüzde dolar yüzde on altılık bir yükseliş göstererek yirmi dolar seviyesine ulaştı. A etkinliğinde yaşanan artışla birlikte DeFi benimsenmesinin e, e, artışı devam ettiriyorlar. Chainlink Link devasa Chainlink Link Coin'de devasa kilit açımı mı? Neler oluyor? Chainlink ekibi on dokuz milyon Chainlink ekibi on dokuz milyon Link'in üç yüz kırk bir milyon dolar kilidini açtı ve büyük bir kısmını Binance'a aktardı. Airdrop beklentilerinin artmasıyla yükselişe geçen Oracle Polis P T Network bir başka Oracle um, yükselişe geçti dostlar. Chainlink Link Coin Oracle ivmesi. Chainlink Link Coin'e Oracle ivmesi. Eski günlerini hatırlattı. P T Network P T Coin'in sert yükselişiyle canlanan Oracle furyası Chainlink'e itici bir güç, güç oldu. Stake Drop furyasının giderek kızışması P T Network P T Coin'i ateşleyerek Oracle bazlı coin'leri yükselişe geçirdi seyirciler. Chainlink Link Coin Bitcoin'e karşı büyük bir yükseliş yaşayabilir. Kripto para analisti Link Coin, Chainlink Link Coin'in Bitcoin'e karşı yüzde yüzün üzerinde artış göstereceğini iddia etti. Michael Van de Poppe X üzerinden yaptığı paylaşımda merkeziyetsiz Oracle Chainlink Link Coin'in lider. Sen telefonunu kısa bir şöyle bir daha bakalım dostlar. Bakın Chainlink'in um, olduğunu şöyle bir açıklasaydılar şöyle bir. Um, Kripto Trader'ı Ethereum tabanlı altcoin'in Bitcoin karşısında. Trader Bitcoin karşısı yüzde yüz altmışlık yüzde yüz altmışlık um, üzerinde bir artış öngörüyor. Kripto para analisti ve trader'ı Michael Van de Poppe, merkeziyetsiz Oracle sağlayıcısı olan Chainlink'in yerel token Link'in Bitcoin'e sert yükseliş getireceğini söylüyorlar. Bitcoin çok sert yükseliş yaşayabilir. Chainlink Coin'de çok sert yükseliş yaşayabilir. Her an ne getireceğiz? Bir Chainlink Coin tepesinde. Evet, biraz bekleyin seyirciler. Bir otuz saniye bekleyin. Link coin no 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 no.
Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın Chainlink Link Coin eski günlerini hatırlattı. İvmeli yükseliş arkadaşlar var. Ee, bir süredir yatay hareketleriyle gündeme gelen Chainlink Link Coin ee, etkili bir performans ortaya koyarak yatırımcısını sevindirdi. iki bin yirmi üçün son çeyreğinde adından sık sık söz ettiren Link yıl sonuna sonuna sonra e, tekrardan yükselişine devam edecekler ve daha sert yükseliş yaşadı. E, bu için daha önceki zamanlarda arkadaşlar şöyle bir evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın benim bekliyorum arkadaşlar ve bakalım. Ha, ben çok bakın hem Chainlink Link Coin demek istedim. Chainlink Link Coin'de her an yükseliş geçebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Onun için şöyle bir. Ee, bakın Chainlink Link Coin yılın yıl sonuna doğru, yani senenin bitmesine doğru daha sert, çok sert yükselişler yaşadı. Yaşadı arkadaşlar. Her şey sırada şöyle bir Chainlink Link Coin'e Coin Market Cap'ten bakalım arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Evet, bakın Link Coin Chainlink Price Link arkadaşlar. Chainlink Link Coin on dört nokta Chainlink Link Coin on dört dolar seviyesinde arkadaşlar. Chainlink Link Coin on dört dolar. E, piyasa değeri sekiz milyar dolar. Hacim yirmi dört aylık hacim iki yüz doksan dokuz milyon dolar. Hacim piyasa yirmi dört aylık yüzde üç nokta elli yedilik yükseliş var. Dolaşımdaki tedarik beş yüz seksen yedi milyon link. Toplam arz bir milyar link. Max tedarik yok. Daha mesaretli bir piyasa değeri on dört milyar dolar. Onun için şöyle bir diyebilirim.
Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Token Chainlink Link sevgili. Token Chainlink Link sevgili. Token Chainlink Link. Arkadaşlar bakın. Ee, maksimum toplam arz bir milyar. Toplam arz bir milyar link. Sahipler yedi yüz yirmi bin kişi, sıfır nokta sıfır sıfır beşlik. Düşman sahipleri de toplam transferler on beş milyon. Ee, fiyat on dört nokta otuz yedi dolar. yüzde sıfır nokta yedi doksan yedilik düşüş var. Ee, zincir içi piyasa değeri on dört trilyon dolar. Dolaşan arz piyasa değeri sekiz milyon. Dolaşan arz piyasa değeri sekiz trilyon dolar sayılar. Şu için şöyle bir şöyle bir devam edelim bakın. Token sözleşmesi on sekiz ondalık sayıyla sayılar. Yani Chainlink Link Coin sert bir yükselişe hazır olabilir arkadaşlar. Bunun için şöyle bir. Başka yüksek bekleyen kişilerimiz de sırada. Evet, bir de tekrardan bu kanalımızı göstereyim. Telegram Alsat grubumuzu bakın sevgili şöyle bir göstereyim. Sizin, sizin bildiğiniz gibi bizim Telegram Alsat grubumuz var. Bu Alsat grubumuza da gelin. Çok seviniriz. Bir de Kripto Mahseti yazın. O zaman çıkar. Bir de Twitter X kanalımıza da Aptosçu kanalımıza da gelmeyi unutmayın sevgili. Hmm, şöyle bir evet. Ee, böyle diyebilirim ben. Ee, burada yarın sonra diyorum ben şöyle bir şey. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz yayın için şöyle bir. Evet, ben bu yayını bitiriyorum bugünlük. Teşekkür ediyoruz. Bu kadar güzel bir yayın arkadaşlar. Ee, bu yayınlık için bu kadar. Sonraki yayınlarda tekrardan görüşürüz diyoruz. Hmm, ee, çok teşekkür ediyoruz. Yayın için seyirciler şöyle bir. Bakalım şöyle bir e, Chainlink Link coin bekle. Nereden yükselişe geçebilir şöyle. Bunları da inceledik. Ee, güzel bir yayın oldu. Güzel bir inceleme yayını oldu dostlar. Ee, bu yüzden ben bu yayın sonuna geleyim sevgili şöyle bir. Ee, biraz bekleyin sevgili şöyle bir. Biraz sonra sonuna geleceğiz sevgili.
Um, neredeydi ama? Evet. Hmm, ya şöyle bir devam bakalım arkadaşlar, bakın. Chainlink Link Coin'in bir önceki hata seviyesi neresi daha da söyleyeyim. Onları da söyleyeyim size şöyle özellikle. Ee, bakın Chainlink Link Coin'in bir önceki hata seviyesi elli üç dolar seviyesi. Yani bence Chainlink Link Coin ekosistemi güzel bir ekosistem. Yani yükselişi geçebilir. Güzel bir ekosistem olarak görünüyor. Bence Chainlink Link Coin ekosistemi yani güzel arkadaşlar şöyle yapayım. Böyle diyebilirim. Belki Chainlink Link Coin güzel haberleri var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar şöyle bir. Evet, e, ben bu yayını bitiriyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz sizlere. Bir sonraki yayınlarımızda tekrardan görüşelim sevgili dostlar. Bakın biraz önce söylediğim gibi Telegram Alsat grubumuza gelmeyi unutmayın. Gelin oraya sevgili dostlar. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, biraz sonra bitiririz yayını. Ee, Chainlink Link Coin güzel proje. Evet. Meme Coin ekosistemi var mı Chainlink Link Coin'e? Varsa alımlı yani sevgili şu an için. Evet, um, Fan Chainlink Link Coin. Um, evet, meme coinleri de hareketlenir. Mesela Solana ekosistemi, Chainlink. Mesela Chainlink bir ekosistem. Link Coin'de bakın Chainlink bir ekosistem. Link Coin'de um, onun şeyi diyebilirim arkadaşlar şöyle bir. Ne diyeyim? Yani hata seviyesi çok az kaldı diyebilirim bakın. Bence kolay yükselir mi? Evet bakın. Bakın Chainlink Link Coin bir önceki hata seviyesi sadece yüzde iki yüz yirmi kaldı sayısılar. Ee, ve Chainlink Link Coin yukarıda nerelere yükselebilir şöyle bir. Bakayım bakın yüzde dört binlik yükseliş seçsek yani bu arada altı yüz dolara yükselebilir ben Chainlink Link Coin hatta altı yüz otuz dolarlara doğru yükselmesini ben bekliyorum Chainlink Link Coin'in falan için. Ben Chainlink Link Coin o seviyeye gelebilir bu arada. Bakın şurada listing fiyatı da şöyle bakayım. Listing fiyatı otuz beş cent. Bakın oradan beri ata yukarı yönlü hareketin devam ettiriyor. Bakın düş, düşen, yükselen trendin hiç aşağısına düşmemiş. Bu da olumlu bir hareket arkadaşlar şu an için. Ee, böyle devam etmeli yani trende tutunmalı. Devam. Trendde tutunduğu sürece olumlu sayısılar diyebilirim. Evet arkadaşlar bu yayını bitiriyoruz. Hoşça kalın.